C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Az. Bu videomuzda programlar otomatik olarak tam ekran boyutunda açılsın konusuna değineceğim. Programların otomatik olarak tam ekran modunda açılmasını ayarlayabilirsiniz ve bu oldukça kolaydır. Bir programı her açtığınızda pencereleri büyütmekten bıktınız mı? Örneğin tarayıcı ya da Excel, Word, Video Player gibi uygulamaların tam ekran boyutunda açılacak şekilde ayarlayabiliriz. Yok hayır, şaka değil arkadaşlar. Örneğin V L C Player hep farklı farklı boyutlarda ya da en son açtığımız boyutta filan açılarak sizi deli edebilir. Excel ya da Word yine bu uygulamalar da tam ekran olarak açılmazlar. Ya varsayılan boyutta ya da kullanıcı son hangi boyutta bıraktıysa o boyutta açılır. Pek çok kişinin bu durumdan rahatsız olduğunu düşünüyorum. Keza ben de aynı şekilde. O zaman hemen adımlara geçelim. Programların otomatik olarak tam ekran boyutunda nasıl açılacağını bu videomuzda size anlatayım arkadaşlar. Öncelikle Edge tarayıcımız açık. Buradaki butona tıklıyorum ve şu şekilde bir boyutu alıyorum veya şöyle de ayarlayabiliriz. Çünkü hani en son ayarladığımız boyutta açıldığını göstermek için. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar ve Edge tarayıcısını açalım. Gördüğünüz gibi ben hangi boyutta kapattıysam o boyutta açıldı. Google Chrome'a bakalım. Burada tam boyutta açmışım. Küçültelim. Kapatalım. Tekrar Google Chrome'u açalım. Gördüğünüz gibi bu boyutta bir şey de açıldı. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar Google Chrome'u da. Player dedik. Player'ı açalım. Gördüğünüz gibi Player da bu tarafta açıldı. Görmek için bahsettiğim şey şu. Şu kapatmak istiyoruz mesela. Buraya çekmem gerekiyor. Tekrar açtığımda yine farklı bir boyutta kafasına göre takılıyor arkadaşlar. İşte böylesi durumla yaşamak istemiyorsak tam ekranda açmak için Google Chrome'un buradaki ikonuna sağ tıklıyorum. Burada Google Chrome'u görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar sağ tıklayıp özelliklere tıklıyorum. Kısa yol sekmesi aktif olarak gelmezse kısa yol sekmesine geçebilirsiniz. Burada çalıştır var arkadaşlar. Çalıştırın karşısında da açılır bir kutucuk. Bu kutucuğa tıklıyorum. Tam ekranı seçiyorum. Uygula ve tamam diyorum. Şimdi Google Chrome'u açalım. Gördüğünüz gibi tam ekran açıldı. Şimdi arkadaşlar aynı şeyi Edge tarayıcısına yapalım. Bakın küçük bir şekilde açılıyor. Sağ tıklıyorum. Microsoft Edge'e yine sağ tıklayıp özellikler diyorum. Çalıştır kutusundaki açılır pencereden tam ekranı seçiyorum. Uygula ve tamam diyorum. Edge tarayıcımızı açalım. Tam ekran olarak açılacak arkadaşlar.
Şimdi aynı şeyi V L C'de deneyelim. V L C'nin kısa yolu masamın üzerinde, sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Çalıştır kutusunda normal pencere görüyorsunuz. Bunu tam ekran diyorum. Uygula ve tamam butonlarına tıklıyorum. Videomu çift tıklayıp açıyorum. Gördüğünüz gibi tam ekran olarak açıldı. Ve aynı zamanda V L C'yi açtığımızda da tam ekran olarak açıldığını göreceksiniz. İsterseniz tekrardan Edge'in ayarlarını da değiştirip ona da göz atalım. Tam ekran değil de normal pencere diyelim. Uygula, tamam diyorum. Edge'i açıyorum. Elbette tam ekran açılacak çünkü en son o ayarlıydı. Küçültüyorum, kapatıyorum. Edge'i açıyorum. Gördüğünüz gibi varsayılan en son ayarladığımız boyutta açıldı. Eğer masa üstünde ya da görev çubuğunda kısa yolunuz yoksa yine başlat menüsünden tüm uygulamalara giderek uygulamadan kısa yol oluşturabilirsiniz ya da sağ tıklayıp diğer dosya konumunu aç deyip uygulamaların kısa yoluna erişebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada özelliklerden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.